Öncelikle tabii biz bayağı da özlemişiz ziyaretçilerimizi, onu söyleyeyim. Ee, bu süreçte neler yaptık? Ee, barınaklarda bazı e, geliştirmeler, bazı tadilat ve tamiratlar o süreç içerisinde her yıl yapıyoruz. Ama bu sene biraz daha e, üzerine durarak, çünkü ziyaretçimiz olmayınca ister istemez işlere yoğunluk verdik. Ee, ziyaretçilerimizi özellikle geldiklerinde hayvan sevgisiyle birlikte mümkün olduğu kadar zaten biz gıdalarını biz veriyoruz. Diyetlerini hazırlıyoruz. Onun için sadece ve sadece severlerse yeterli bizim için. E, dokunabilecek hayvanlarımız tabii ki var. Beslenecek hayvanlarımız da var. Onları e, çocuk e, hayvanat bahçesi içerisinde onları görebiliyorsunuz. E, neler var orada? Tavşanlar var, pik domuzları var. Diğer cüce domuzları, cüce e, keçilerimiz, e, yaban keçilerimiz bunlar var. Bunlarla ilgili e, geldiklerinde dokunabilirler, besleyebilirler. Ama tabii ki öncelikle e, telefonla e, aramaları gerekiyor. Burada onlara randevu veriyoruz. Ama her şeyden önce e, buradaki hayvan sevgisini görebilirler. Onun için tüm ziyaretçilerimizi e, İzmir dışında da bekliyoruz efendim.
Ee, uzun zamandır zaten evlerdeyiz pandemi sebebiyle. Ben bir sağlık çalışanı olarak çok yoğun çalışıyoruz bu dönemde. O yüzden bugün de bizim off günümüz. Öyle olunca annem de yanımdayken dedim hadi gel birazcık temiz hava alalım. Uzun zamandır da kapalıydı. Sanırım geçen cuma açılmış. O yüzden çok mutluyuz. Güzel. Bu zamanın geçen neredeyse bir yılın stresini atmak için buradayız. Kuşların güzel tüyleri dökülmüş. Onlara bakıyorum birazcık. İşte onlara böyle seviyorum. Doğanın ne kadar güzel olduğunu zaten bir kez daha anladık şu pandemi dolayısıyla. Mutluyuz açıldığı için. Bu şekilde.
Yani açık alan, en azından bir maskemizi de bile indirdiğimizde sosyal mesafe var. Hani çok fazla insan kalabalığın, sirkülasyonun olmadığı bir yer.
Yani hava alabiliyoruz en azından. <laughs>
Burada vakit geçirmek nasıl?
Güzel, keyifli yani şey, temiz hava. Adacığım sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Sen de söyler misin bir şeyler?
Bir şey söyleme. Mehmet'i bilmedi orada.
<laughs> Ben anlamadım ama öyle olsun
Mehmet'i.
Yani temiz hava alıyoruz.
bakalım. Hı hı.
Açıkçası en azından doğayla iç içe bir ortam.
Hı hı.
Çok mutluyuz.
Sekiz de bu.
<laughs> Onun adına daha mutluyuz.
Sen mutlusun.
Yani duygularını tercüme...
<laughs> Bye bye de.
Hadi.
Bye bye.
Bay bay.
Yok, zannetmiyorum.
Öyle.
Çok eğleniyoruz çünkü özellikle bir senedir hiçbir yere çıkamıyorduk malum. Ee, şu anda da aslında birçok yere gitmekte tedirginiz ama burası açık alan, e, özellikle e, kumsal e, çok fazla hayvanlarla haşır neşir ve çok seviyor. O yüzden de görmeye geldik. Çok memnun kaldık. Dolaşıyoruz.
Pandeminin sıkıntısını burada yaşamıyoruz. O yüzden daha rahat açık alanda gezebiliyoruz. O yüzden rahatladık ve eğlenmeye geldik.
Teşekkür ederiz.